Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İnsane elevator oynuyoruz kardeşimle. Yani insan elevator mu bilmiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle birlikte efsane elevator oynuyoruz. Yani
Efsane değil, insan. Arkadaşlar insane yazıyor.
efsane mi değil?
Yani bilmiyorum nasıl okunuyor.
İnsane elevator. Ha?
Kardeşim de video çektiği için onun çok sesi geliyor olabilir.
Evet.
Kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Onunki de Roblox çekerim.
Şimdi ben arkadaşlar alıyorum çünkü bu hız gönderiyor.
Geliyor musun?
Bu da meşale.
Arkadaşlar ben de bir hız ve meşale alacağım.
Işık veriyor. Korku asansör oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, korku asansörü oynuyoruz.
Girdim ben.
Ay inşallah iki tane almadım. İki tane almadım. Gördüğünüz gibi bu da hız.
Aa,
Ne gelmiş? Ben girdim aslında.
hiçbir şey yok.
Giremedim. Heh.
Yani
Ay düştüm. Arkadaşlar görüyorsunuz ne kadar hızlıyım.
ben kork.
Ben şuradan bir ışık açayım. Bakar mısınız? Asansörümüz ne kadar da.
Işık açma.
Şöyle. Neden?
Çok ışıldak oluyor. Bir de canavar gelirse direkt. Direkt çıkalım mı?
Direkt kapatacağım zaten, hıza girer.
Ölmeme yarışı yapalım mı?
Tamam, direkt çıkacağız arkadaşlar. Ölmeme yarışı yapıyormuşuz.
O ne?
Bir dakika, çıkamıyorum. He, bu Freddy.
Aa, ne?
Şunların arkasına gideceğiz.
Atlara.
Ben buraya girdim ama ölmüştüm galiba.
Ben arkadaşlar buraya girdim, şu an hiçbir şey gözükmüyor.
Bismillah. Evet, ben de buraya girdim arkadaşlar. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Yukarıda da bir kız var. Gelme gelme. Ay. Geldi mi bir şey?
Bilmiyorum.
Buraya girdim, ben burada kalacağım. Parlaklığı da açayım arkadaşlar, siz de görün.
Gözükmüyor hiçbir şey de.
Bir şey göremiyorum şu an. Işık açayım. Hiçbir şey görünmüyor. What? Ay bu çok kötü.
O ne?
Adam öldü şu an, ben de ölecek miyim bilmiyorum. Garip bir şey. Aha tamam, ölmedik arkadaşlar. Oh be. Rahatladım.
Keşke asansörde kalsaydım, ne güzel görürdüm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, benim de videomu beğenip like atmayı, dur aynı şey. Like atmayı ve abone olmayı <laughs> unutmayın.
Ha arkadaşlar bu arada Tower of Misery'ye yeni güncelleme geldi.
Hadi.
Bunu da çekeceğim size zaten, bu videodan sonra çekelim olmazsa.
Aa, bu cüce.
Bunu biliyorum arkadaşlar. Buradan bir surat gibi bir şey çıkacak. Kaç.
Hayır, surat değil.
Kedi mi çıkacak? Ne çıkacak buradan? Kedi surat mı ne?
Hayır, kız cüce.
Kız cüce çıkacakmış arkadaşlar. Hiç cüce hiç korkunç değil ama bizi öldürüyor. <gasps> Geldi mi? Ay adam sandım cüceyi.
Arkadaşlar bu arada Tower of Misery'e yeni güncelleme gelmiş.
Hadi. Ben kaçıyorum.
Bir ara da onun videosunu da çekeceğim inşallah. Bir de Tower of Hell'de de sanırım değişik bir şey olmuş.
Bu arada geldi mi? Gelmedi mi? Hala arkadaşlar galiba gelmeyecek bir asansör şu an.
Aa!
Geldi, kaçın.
Arkadaşlar karşıma mikrofon sesi açık yani telefondan. Şuradan lay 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 geliyor.
Eşhedü en öldüm.
Geliyor. Ölmedim. Çığlık atma kardeşim. Herkes burada.
Öldüm ya. Of. Paralarım da bu arada gittikçe gidiyor.
Evet arkadaşlar ben ölmedim. <laughs> Kaçtım.
Ben öldüm.
Şöyle bir ışığımızı açalım. Herkes ışığını açtı. Yok, ışığını açmamış kimse. Şöyle bir ışığımızı açalım. Görüyorsunuz ki asansörümüz çok güzel. Işıldak ışıldak oluyor. Bu arada benim sesim videolarda galiba çok az geliyor ama ben normal sesimle konuşuyorum böyle.
Evet <clears throat> benimki de çok hoş.
Evet, açılırsa artık bugün asansörümüz açıldı. Ya yine aynı şey arkadaşlar. Ben burada ölmedim, o yüzden burada duracağım.
Nerede?
Şu televizyonların arkasındayım. Ama üstümde durma çünkü ölüyorsun. Hemen en alta geçmen lazım. En üstte duranlar kık oluyor. Kık. Kız gel gel, öleceksin.
En altta kız var ki.
Neyse.
Kesin öleceğim.
O zaman saklan asansörde bir yerde.
Ha yok tamam.
Anam anam en alta geçeceğim. Ay kız geçti. Geldi mi?
Hiçbir şey gözükmüyor ki.
Ben ışığımı açtım.
Ben
Kapattım. Açtım. Çok güzel olmuyor mu ışığı açınca?
Evet. Bu arada burada bir tek ya hiçbir şey gözükmüyor.
Zaten birazdan ışık gelecek ya. Canavar gelecek. Geldi.
Hep sizin oraya geliyor.
Nasıl bizim oraya geliyor?
Gördüm şu an yanımızda.
Ciddi misin?
Simay bana onun fotoğrafını atmıştı.
Ah.
Hiç korkunç değil.
Evet arkadaşlar şimdi böyle bir yerdeyiz.
Bu turda ölmedik çok şükür.
Yine asansördeyiz. Aynen ölmedik. Ben şu anda 1-0 ilerliyorum. Kardeşim öldü.
2-0. Ay 2-1.
Nasıl 2-1?
3 3-2 3-2.
Yok hayır 1-0. Ölene göre yani.
Ha.
Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak?
İnşallah.
Kardeşim bir kere öldü. Ben hiç ölmedim.
Ay ben bu yerimi çok seviyorum.
Bir yarım. Aa arkadaşlar bir yarım çok iyi. Bu yarımda hiç ölmemiştim ama bakalım ölecek miyim? Burada arkadaşlar şu canlanıyor Sonic. Burada kaçmamız gerekiyor.
Sonic. Sonic patlama.
Kaçalım. Şimdi Sonic canlanacak. Herkes orada. Hız burada çok işe yarıyor arkadaşlar. Ben burada böyle bir çiçek rolü yapıyorum.
Çok komik müzik.
Beni burada bulamaz.
Şarkı çok kötüydü, sesini kıstım.
Şelale çok güzel.
Geç. Aha! Geliyor.
<gasps> Ne yapacağız?
Ben buraya saklanıyorum.
Oha, asansörün arkası varmış. Geliyor mu?
Hayır.
Şuradan bir çıkıyormuş var ya.
Abla.
Oh be arkadaşlar, kurtulduk.
Allah.
Bu kırmızı ışık iğrenç, o yüzden bunu açıyorum. Yani hiç hoşuma gitmedi böyle. Bu yüzden bu ışığımızı açıyorum. Baksanıza, içerisi duman oluyor.
Çok çektik. Duman, duman, duman.
Şöyle şuraları da bir yakayım. Asansörü de yakayım. Her yeri yakayım. Şurada bir palyaço var. Çok tatlı bir emoji değil mi ya?
Hayır.
Bence tatlı bir emoji. Palyaço fobisi olanlar vardır.
Mega.
Şöyle birazcık yukarı mı gitse? Allahu Ekber. Ha, palyaço fobisi olanlar dedim. Tam da katil palyaço çıktı. Ne yapacağız?
Buradan başka bir yere gidilmiyor.
Bak şuradan katil palyaço çıkacak gibi. Buradan bir yerden katil palyaço çıkacak. Buradan gitmeliyiz o yüzden. Ben speed up alsam mı? Etrafta çok karanlık, asansör nerede? Evet, asansördeyim ben şu an arkadaşlar.
Ben de asansöre gideyim.
Gel ışık tutayım sana.
Hayır hayır, biz burada öleceğiz, yardım edin.
Neredesin?
Aa, yardım edin.
Asansöre doğru gelsene.
Hayır, gelemiyorum işte.
Gel gerizekalı.
Gelinmiyor.
Nasıl? Neden oradasınız?
Ben nereden bileyim?
Allah açıldı, kaç kaç kaç.
Aa.
Arkadaşlar burada öleceğim. Kesin.
Oh, ölmedi.
Asansör kapandı. <laughs> Oh.
Ama katil palyaço var sonra.
Nasıl oradaydın sen?
Bak oraya gittiğimde kapanıyormuş orası. Asla bir de oraya git.
Arkadaşlar bu arada kuşum ölümden döndü. Bir like atarsanız
Evet arkadaşlar, kuşumuz ölümden döndü.
benim moralim olur. Yani moral olur. Ölümden döndü ama yani çok halsiz, hep uyuyor artık.
Çünkü evet, hastalandı arkadaşlar.
Dün çok korkmuştuk çünkü annem şey demişti.
Çok kötüydü.
Yarın kuşumuz ölmezse bir daha hiç ölmez. Yani ölecek illa bir gün de hastalığından dolayı ölmez diye. Yarın atlatırsa yaşar diye söylemiştim.
Yani yaşar. Ya sabah sabah atlatırsa yaşar dedi.
Aynen, sabah atlatırsa yaşar demiştim. Ve atlattı da şükürler olsun. Ama çok halsiz, hep uyuyor artık.
Ben
Uyuma çabası falan, çabalarına. Bu arada Baldi geldi. Hayatta kalabileceğimi sanmıyorum çünkü şeye çıkmadım. Çıkamadım.
Arkadaşlar şu adamın üstüne çıkmam lazım acil. Çünkü ben hayatta kalamam yoksa.
Aa.
Bir like atarsanız lütfen moral olur bana.
Evet arkadaşlar, lütfen bir like atın. Bir saniye bir şey.
Kaldım mı?
2 saniyeliğine bir like atın lütfen.
Hala da. Evet arkadaşlar, bizim videoyu çekmemiz bir saat, sizin like atmanız bir saniye.
<laughs> Hepsi.
Bu arada ben speedle gidiyorum. Birazcık da ışık açayım değil mi? Bu ışık ve speed benim işime çok yarıyor.
Evet.
Zıplama var mı bilmiyorum ama ben bulamamıştım.
Zıplama var. Ama benim en çok speed işim. Ama arada bir lavlı parkurlarda çıkıyor.
Evet, arada bir öyle parkurlar çıkıyor.
Sonra arkamızdan bir şey koşusu parkurlarda var.
Evet, o yüzden speed de işe yarıyor. Bu arada kardeşimin sesi gelmiyor olabilir ama ben kardeşimle de konuşuyorum. Böyle şizofren falan. <laughs> Ay alienlar arkadaşlar, hemen şuraya geçmemiz gerekiyor.
Tabii. Kardeşim konuştuğu için arkadaşlar da ben onu dinliyorum. O yüzden susuyorum. Ne diyor falan diye.
Evet kardeşim. Ben de istiyorum. Arkadaşlar buraya neden geçiyoruz biliyor musunuz? Buraya biliyor musunuz?
Allah.
Biliyor musunuz? Buraya çünkü elektrik mi ne geçirmiyormuş kardeşim dedi.
Evet.
Buraya UFO gelemiyor.
Sinyal gelmiyor buraya.
Sinyal falan gelmiyormuş buraya ama alienlar buraya gelebiliyor yani uzaylılar. Bakın UFO'muz orada. İşte geliyor.
Özel UFO'lar.
Özel UFO. Bu arada buraya <laughs> uzaylı gelirse bittik.
Aa.
Ama bizim speedimiz var. Ben bir kere speedsiz oynuyordum bu yarımı.
Öldü.
Ve ölmüştüm.
Yerimizi belli.
Ay geliyor. Geliyor bildin. Geliyor. Geldi. Ama benim peşimde.
Ama.
<laughs> Ama benim peşimde.
Ne?
<laughs> UFO benim peşimde. UFO asansöre gir. Oh be. Canım gitti. <laughs> Arkadaşlar UFO benim peşimdeydi. Nasıl kovalıyor?
Orada dursaydın gelmedi oraya.
Ödüm. Geldi.
Geldi ama çekmedi ama çekmedi.
Arkadaşlar da şahitim. Çek, canımız gitti.
Zor. Hayır, benim gitmedi.
Benim gitti. Ben kaçtım oradan direkt. <laughs>
Aa, burada aynı saçlı iki kişi var.
Arkadaşlar çok iyi değil miydi ya?
Angelina, dur, Angelica Matte. Latte.
Hani gelemiyordu? Hani gelemiyordu?
Ne bu?
Işık lazım.
Bende var.
Bu ne?
Korkuyorum. Aa, 100 100 100.
Allah belanı vermesin. O yüzü görmemeliydi.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar birileri gidiyor orada. Uyuyorlar galiba, bilmiyorum. Speedimi alayım da şuradan yüzden kaçarım belki. Bakar mısınız? Görüyor musunuz? Ta en arkada yüz var bir de. O bizi öldürüyor ve bu turda hayatta kalabileceğimizi sanmıyorum. Ya çekil adam.
Ben
Şuraya geçeceğim.
Hı.
Ay, geldi mi?
Hayır.
Kardeşimin yeri yalnız çok iyi.
<laughs> Sen de zaten.
Aa, öldüm. Kardeşim yaşıyor.
Aa, ne olur ölmeyeyim.
Arkadaşlar öldüm ya. Param gitti. Neyse ben birazcık bekleyeceğim. Bu arada burada da premium şeyler var.
Yes, kazandım 1-1.
Tamam hemen gidiyorum. Evet arkadaşlar 1-1 olduk. Ama çok zordu yani bence orada yaşamak.
Yes.
Kardeşim o yüzden tebrikliyorum. Başka artı bir şey alsam mı diye bakıyorum. Şu can falan. Neyse. Gideyim.
Can yok ki.
Can var.
Allah.
Ama bir tane. Bir X life. Arkadaşlar.
Aa.
Yine geldim. 20.000 TL'm olmuş ya.
Şu tarafa gideceğim.
Çabuk git. Çabuk çabuk. Of.
Neredesin?
<gasps> Geldi aba. Oh be, geçebildim en azından.
Gibi.
Ama öleceğiz burada. Şu orayı bir yere sıkışmaya çalışıyorum. Evet sıkıştım, tamam. Tamam okey okey.
Oha, orada hep ayrı yerlerdeyiz.
<laughs> Anne. Arkadaşlar beyaz ışık. <laughs> Beyaz ışık oldu.
5.
Ben normalde buraya önceki taraftan geliyorum. Oha, biz 4 kişi nasıl sığdık buraya? Önceki tarafa giriyordum.
Güzel.
Şimdi bu tarafa girdim, bakacağım.
Arkadaşlar 13 dakika olmuş, biraz fazla mı?
Şöyle birazcık ışık açayım. Şu an 3 kişi miyiz neyiz bilmiyorum. 13 dakika olmuş aynen arkadaşlar. Ben buraya düştüm. Ah buradayım. Hayır yapma lütfen. Oh be.
What?
Bakışıyoruz.
Ben nasıl orada doğdum?
Nerede doğdun?
Ben değişik bir yerde doğdum.
Evet arkadaşlar yaşadım. Sen de yaşıyor muydun, öldün mü?
Ben videoyu bitiriyorum.
Tamam arkadaşlar biz de bitirelim. Şu anda 1-1 bitti arkadaşlar videomuz.
Arkadaşlar videom bitti. Evet.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolar için abone olmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Şuradan uğraştırıcı.
Videoma like atmayı da unutmayın ve bana güzel güzel yorumlar yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.